Baba, sen böyle hep kaçacak mısın polislerden?
Evet. Biliyorum ki kara bulutlar er geç dağılır, gerçekler gün yüzüne çıkar. Belki de son dersimizdir. Ölümden öte köy yok.
İstifa ettim. Ben izin verir miyim senin suçsuz yere içeride yatmana?
Ölenlerin arasında yok. Cezaevinde yok. Adli tıpta yok. Hastanede yok.
Yedi emin. Mahvettin beni.
Baba, eğer bir terslik yaşanırsa...
Ters bir şey gitmeyecek.
Baba lütfen. Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni güzel oğlum. Emniyet güçleri.
Sadi Payaslı. Kıpırdama.
Ben sadece bir polis olduğum için bu davayla ilgilenmiyorum. Benim eşim yapmadığı bir cinayet yüzünden şu an yargılanıyor.
Sadi Payaslı'dan polise, askere zarar gelmez.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.